Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza,
Videomuza
hoş geldiniz. Bugün
koca kafalardan kaçış yapıyoruz.
Evet, çok heyecanlı bakalım.
Koca kafa. Biz arkadayız.
Nelerle karşılaşacağız?
Oyuncu kral önde gidiyor. Olamaz. Benim yettim. Şu an Ahmet. Sen neyi bekliyorsun burada? Beni mi bekliyorsun?
Evet, seni bekliyorum.
Tamam. Geliyor musun? Sen geliyor musun?
Geliyorum, geliyorum.
Hadi ya. Of, bu kafa beni öldürdü. Bu kafa beni öldürüyor. Aa, beni görüyor musun? Geliyorum, geliyorum. Geldim, yetiştim sana. Hadi gel. Bana yetiştim sana. Aa, geçen. Allah. Zıplaya zıplaya gidiyorum şu anda.
Gidi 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 gidiyoruz.
Göremiyorum.
Hello. Hello. Bak, ay bakar mısın?
Aa, sen yanlış yere
Arkalarda Tommy.
Fıtı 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 fıtı.
girdin. Sen yanlış yere girdin. Bekliyorum seni, neyse hadi. Yes.
Koca kafalar.
Arkadaşlar buraya kadar seyrettiyseniz bir like tuşuna basın ve kanalımıza abone olun lütfen.
Yorum da yapsınlar.
Yorum da yapın. Bir sonraki videomuzu.
Arkadaşlar. Bu arada size ne diyeceğim?
Nasıl çektik? Ne diyeceksin?
Bu arada biz bayramın üçüncü günü video çekiyoruz. Bayram vlogu istiyorsanız eğer yorumlara yazmayı. Bu arada hepinizin bayramı
Koca kafayı gördün mü? Bayramınız kutlu olsun arkadaşlar. Biz sizin önceden kutlamıştık. Hikaye çekmiştik biz.
Evet.
Seyredin aşağıda. Siz çektik çünkü sen yoktun. Sen gezmedeydin. Gezmekteydin.
Arkadaşlar beni satmışlar.
Sattık seni, evet. Olsun. Oh.
Oha mı? Arkadaşlar bunun videolarına bir like atın.
Gezmeyi biliyor. Biz, biz sizin için uğraş veriyorken sen geziyordun.
Evimiz
Ama ben
Gezme.
yandı, evimiz.
video...
Evimiz yandı.
Arkadaşlar ben...
Çöpten yemek topladık. Senin haberin var mı? <laughs> Haberi yok. Neyse, videomuzu da kesin izlememiştir.
Arkadaşlar.
Siz izleyin arkadaşlar. Başlarına.
Arkadaşlar ben videomu paylaştım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Şekerlim.
Arkadaşlar siz bizi biliyorsunuz zaten. Belli bir kitlemiz var şu anda. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada P U B G oynadım ve o kadar birinci oldum ki ve o kadar adam öldürdüm ki izlemeniz lazım.
O kadar değil. Arkadaşlar geldim.
Arkadaşlar.
Kulağımın dibinde bağırma lütfen.
Arkadaşlar.
Arkadan geliyorsun, arkadan konuş.
Arkadaşlar bu çocuk çok sinirli ve anne babasının sözünü hiç dinlemiyor. Siz anne babanızın sözünü dinliyor musunuz? Ben dinliyorum ve bana sürekli çikolata alıyorlar. Ama dişlerim çürüyor.
Siyah dişli.
Wow. <laughs> Kapı nerede? Oyuncu kapı nerede?
Ay şimdi buraya geldim.
Kapı şeyde.
Allah yandım lan, geberdim.
Cehennemin dibinde bak, cehennemin dibi.
Evet vallahi cehennemi de biz cıvızız yapıyoruz.
Ay, ay, aşağıda lav var. Lav var.
Love.
Lav, lav, lav.
Koca kafayı gördün mü nasıl saklanıyor?
Koca kafa koca kafası kocaman olduğu için koca kafa. Koca kafaların kocası kafası koca kafa. <laughs> Ben oynuyorum şu an.
Evet, Amir oynuyor arkadaşlar şu an. Siz bu deliği dinlemeyin, boş verin, siz bizi dinleyin.
Teri meri teri peri bil havana pedaguyudu. Cugunani odu da da.
Neyi bekliyorsun sen burada?
Ah! Ceviz adamı söyleyelim mi?
Hadi bir, iki, üç.
Ceviz adam şip şap şap burnu.
Ceviz adam şip şap şap. Dansta bu müziği söyle, bu şarkıyı söylememiz de ne kadar garip yani. Bak dans ediyor.
Evet. Dans etmem gerekiyor oğlum.
Ben şurada yanıyorum. Söylemesi lazım.
Dans etmem gerekiyor oğlum. Dans etmem gerekiyor oğlum.
Dım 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 dım.
Patates ketçap, patates ketçap, patates ketçap. Oh yeah, çıldır bu iş böyle Rolex Range. Gıcıke gıcıke nasıl yapalım? Bu saati alıp buradan kaçalım. Yeah. Rap yaptım lan.
Yandırdın ya. Bak dayanamadı, intihar etti.
Rap yaptım. İntihar mı?
Wow. Kimin ben? Bak ayıcık oldun. Gördün mü? <laughs> Bu ne? O ne ya?
Neden ayıcık oldun lan?
Ayıcıka bak. Almira oynuyor bunu arkadaşlar. Ayıcık yaptı. Geldim geldim. Yetiştim size arkadaşlar.
Apidik apidik abap.
Ben orada cebelleştim biliyor musunuz?
Arkadaşlar ben size ne anlatacağım bu arada. Biz e, e, şey gezmeye giderken kaybolduk. Yolumuzu bulamadık.
Ay ayıcık düştü. Ay ayıcık pıt oldu. Osurma.
Arkadaşlar siz de gece gizlice pırt yapıyor musunuz?
Sen yapıyorsun demek ki. <laughs>
Evet arkadaşlar, ayıcık olarak yolumuza devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi ah koca kafa. Koca kafa. Aman tanrım düştüm.
Aman yarabbim.
Oh my god. Vay, koca kafa yattı, yoruldu herhalde sanırım.
Biz de enerji.
Ah, bu nasıl bir sinerji? Tek tek ediyorum ediyorum alerji umurumda mı değiliz? Seçinci alan.
Ha? Yok.
One, two, three. Koştum buradan kanki. Yes, combo yes. Yes, combo yes. Koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum.
Koşuyor musun?
Aman aman ya Rabbi aman. Bak şimdi şu dönme dolaplardan geçince çok kötü oluyorum ben. Başım dönüyor, kusuyorum.
Aa, uykum da geldi.
Aa bak ayaklı koca kafa gördün mü sen?
Evet. Şu an like atmıyorsunuz ama like atıyorsunuz.
Evet, like atın aynı. Bu videoya sence kaç like gelir Almira?
Evet.
Kaç bin? on bin like gelir mi?
Evet.
Bence beş bin like gelse de ben razıyım.
Ben de.
Tamam. Çıtamızı sonra yükseltelim. Şu an beş bin like atan olur mu acaba? Çok merak ediyoruz.
Evet.
Ya. Şurada.